Edinilen bilgiye göre ATM'de kredi kartı hesabını kontrol eden 34 yaşındaki Ali Ayvaz, kredi kartından 17 Kasım'da 3275 lira çekildiğini fark etti. Hemen bankanın müşteri hizmetlerini arayan Ayvaz, İzmir'de bir mağazadan kredi kartıyla 3275 liralık alışveriş yapıldığını öğrendi. Bunun üzerine dolandırıldığını anlayan Ayvaz polisi arayarak yardım istedi. İş yerine giden polis ekipleriyle birlikte Gazi Polis Merkezi'ne giden Ali Ayvaz şikayetçi oldu.
Kredi kartına girdik. Kredi kartına girdikten sonra 3 milyar 275 milyon meblağın çekildiğini gördüm. Müşteri hizmetlerini aradım. Müşteri hizmetleri de İzmir'de bir parça sanayisinden dolandırıcılığımı fark ettiler. Ben de şu anda işte daha kendimde derim o şokun itibariyle polis beyleri aradım. Suç duyurusunda bulunacağım. Yani açık ve net kredi kartı dolandırıcıların mağduruyum. Bir tanesi de benim yani.
Peki abi telefonla aradılar mı seni? Nasıl oldu?
Telefonla aramadılar da hiçbir kimseye hiçbir bilgimi vermiş değilim yani. İnternet üzerinden sadece kart numaramla işlem yapılmış. Şifrem bile yok. Bu da bankanın en büyük hatası zaten. Bankanın da bilgilendirmesi yoktu yani. O bakımdan biz de mağduruz şu anda.